Yiyecek israfına elveda, akıllı yemek pişirmeye merhaba deyin. Samsung'un yapay zeka buzdolabı ile tanışın. Bu, sıradan bir buzdolabı değil. İçinde yapay zeka görüşü var, malzemelerinizi tanıyor ve size tarifler öneriyor. Aile merkezi, devasa dokunmatik ekranıyla internette gezinmenizi, film izlemenizi, hatta telefon görüşmeleri yapmanızı sağlıyor. Sizi bağlı tutuyor. Esnek bölge mi? İstediğiniz yiyeceğe göre ayarlayabilirsiniz. Akıllı eşyalar entegrasyonu sayesinde buzdolabınızı her yerden kontrol edebilirsiniz. Susadınız mı? İçecek merkezi tam size göre. Ayrıca özelleştirilebilir kapı panelleri sayesinde mutfağınıza mükemmel şekilde uyum sağlar. Ve biraz da çevreden bahsedelim. Yapay zeka enerji modu, enerji tüketimini azaltarak hem paranızdan hem de dünyamızdan tasarruf etmenizi sağlıyor. Samsung yapay zeka buzdolabı ile mutfağınızı daha akıllı, daha taze ve daha eğlenceli hale getirin.